Kıymetli dostlar merhabalar. Obamat Matematik kanalından selamlar sevgiler. Efendim şimdi ne çözüyoruz? 3-4-5 yayınlarında seçmece soru tiplerimiz vardı. ÖSYM tadında, ÖSYM ayarında ne yapıyorduk? Soruları ayıklıyordum sizler için. Bakın yine ÖSYM tadında kısmıyla alakalı arkadaşlar kitapta ne var? Bir adet eşitsizlik sorusu, bir adet parabol sorusu var arkadaşım. Hemen eşitsizlik sorusunu çözelim. Şöyle birazcık yakınlaştırayım, net görün sizde. Bakın ne diyor arkadaşlar? Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur? Bu soruyu seçmemin amacı aslında şu arkadaşım. <clears throat> Mesela burada değer vermeye falan kalkma. Burada verilen şu ifade var ya arkadaşım. Şu ifadeden bir şeyler üretmeye bak. Mesela ben burada kesinlikle x'in sıfırdan büyük olduğunu biliyorum değil mi? Aynı zamanda kesin olarak bildiğim bir bilgi daha var. O da şudur. Bakın x'in x eksi y'den büyük olduğu. Şimdi şöyle düşünün. X'i karşıya atsam ne olur? Bakın x'ler karşıya atıldığında birbirini götürecektir. Eksi y'yi de karşıya atsam benim elimde y büyüktür 0 gibi bir ifade kalıyor. Yani x büyüktür 0 zaten vardı bakın sorunun başında. Bir de y büyüktür 0 var arkadaşım. Şimdi ben bunu taraf tarafa topladığımda şıklardan bir şey elde ediyor muyum? Taraf tarafa çıkardığımda, taraf tarafa böldüğümde ne elde ediyorum? Ona bakacaksın ve her zaman doğru şıkkı tak diye bulacaksın. Bak ben şimdi hemen burada taraf tarafa mesela bak A şıkkında bölme var değil mi? Bölüyorum. Pozitif bir sayıyı pozitif bir sayıya bölersem pozitif bir sayı elde ederim. Mesela A şıkkını eledim. Hocam mesela şurada taraf tarafa toplama var ya. Topla gel. X artı y'miz ne olacak arkadaşım bak. Pozitif olacak. Sıfırdan büyük olacak. Demek ki bu şık her zaman doğru mudur? Doğrudur. Diyebilir miyiz? Evet hocam. Peki gel bakalım parabol sorusuna. Diyor ki hocam bunu da birazcık büyüteyim arkadaşım. Evet şimdi <clears throat> aşağıda bir yunus balığının denizden zıplayıp parabolik bir hareketle tekrar denize girdiği metre birimli fonksiyon eğrisi gösterildi. Buna göre yunus balığı deniz seviyesinden en çok kaç metre yüksekliğe sıçradı? Şimdi bir dakika. Biz ne çözüyoruz? Parabol çözüyoruz. Parabolde en yüksek, en alçak, işte en düşük ifadeler duyuyorsan tepe noktasından bahsediyoruz demektir. Tamam mı? Şimdi burada ne yapabiliriz öğretmenim? Burada şuna dikkat edelim. Bakın arkadaşlar. Mesela bakıyorum. Şurası kaç birim ya? Şimdi şurası tepe noktası. Burası tepe noktası. Peki burası tepe noktasıysa aynı zamanda bunun diğer adı simetri eksenidir diyebilir miyiz arkadaşım? Simetri ekseni. Evet hocam. Şurası kaç birim? 6 birim. O zaman burası da 6 birim olacak. Tamam. O zaman burası yani Yunus balığının tak denize düştüğü bu noktaya da 10, 5'e 6 ekle 11 diyebilir miyiz? Dedik bile. Şimdi aslında burada ne elde ediyorum arkadaşım? Bak şimdi biraz kendime yer açayım. Burada ne elde ediyoruz biliyor musun? Şunu elde ediyoruz. İki tane İki tane x değeri belli, iki tane değeri belli ifadenin parabol denklemini yazacağız. Nasıl yazıyorduk? Arkadaşlar y eşittir baş katsayı çarpı x eksi eksi 1, yani ne yapar? X artı 1 yapar çarpı x eksi 11 diyoruz arkadaşım. Peki hadi devam. Formülü bulduk. Şimdi yerine yazma zamanı. Yerine yazalım. Şimdi bu niye verildi ya bize? Bu neden verilir bize? Ya x'in 0 iken y neymiş? 11 bölü 6'ymış. Yaz 11 bölü 6. A'yı biliyor musun? Bilmiyorum öğretmenim. Tamam. X yerine 0 yazdık. Bakın x yerine 0 yazdık. 0 yazınca buradan 1 geldi. 0 yazınca buradan da eksi 11 geldi mi? Geldi hocam. Hemen ne yapalım? Sadeleştirmemizi yapalım. Bakın eksi 11 ile 11'i sadeleştirdim. Burada eksi 1 kalsın. O zaman A'mız ne olmuş oluyor bakın? Eksi 1 bölü 6 gelmiş oluyor. Peki hocam A'mız eksi 1 bölü 6. Artık denklemde biliyorum ben. Peki Y'miz o zaman şu mu oluyor? Formülümüz eksi 1 bölü 6 çarpı. Bakın arkadaşlar olay şu. Sana tepe noktasını sormuyor mu? Ya tamam o zaman x yerine 5 yazdığımda acaba bunun karşılığı nedir? Bunu soruyor. O zaman sen x yerine 5 yazacaksın. Yani 5 artı 1 çarpı 5 eksi 11 yazacaksın arkadaşım. Şu formülde yerine yazdım. Peki düzenliyorum. Y eşittir ne geldi bakın? Eksi 1 bölü 6 çarpı buradan geldi mi 6? Çarpı buradan geldi mi eksi 6? Evet hocam buradan da eksi 6 geldi. Şunlar arazi. Bakın y'miz ne geliyor? Eksi 1 çarpı eksi 6'dan 6 geliyor. Doğru cevabımız da A seçeneği oluyor diyoruz arkadaşım. Anlaşılmayan bir yer var mı acaba? Harikasın. Çalışmaya devam ediyorsun. Ben sana sorular atmaya devam edeceğim. Konunu çalış gel. Bir de benden sorunu dinle. İşine bak. Tamam mı? Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.